Kız ben çekiyorum zannediyorum. Çekmemişim ya hani. Ayarımızı çektik, eğer çıkmadıysa, yani o kısmı çekemediysem kusura bakmayın. Gelelim kirpiklerimizi kıvırmaya. Evet, bu aşamadan çoğu kişi korkuyor. Kirpiklerim çok e, düz, dik ve e, nasıl diyeyim inatçı oldukları için asla kıvrılmıyorlar. Gerçi bunu da kıvırsam da kıvrılmıyor. E, MAC'in sanırım bir tane kirpik kıvırcısı varmış, çok ünlü ama ben zannetmiyorum ki o da yapsın. Bence bu iş insanın kendi kirpiğinde bitiyor arkadaşlar. Tabii ki bir noktada belki daha iyidir ama sanmıyorum. Ben sürüyorum. Hani uçlarına sürün daha güzel oluyor, düşmüyor falan diyorlar ama benimki her türlü düşüyor. O yüzden ben şu an gireceğim. Bir de şey, tam evet uçlarına sürünce ekstra daha zor düşüyor ama arkadaşlar o zaman da rimeliniz var mı yok mu? Bence çok da belli olmuyor yani. Yalnız bir rimelin makyajı alıp uçurması gerçekten rimelsiz bir makyaj makyaj değildir. Bakar mısınız? Gerçekten bu bir illüzyon. İki gözüm arasındaki farka bakın bakın ne olur. Bir de eğer gözünüze maskara kenarlarına şuradakiler gibi falan bulaşırsa hiç onu o an alacağım diye uğraşmayın çünkü bulaşır arkadaşlar. Daha çok bulaşır, makyajınızı mahveder. Bırakın kurusun, daha sonra şöyle birkaç fırçası yardımıyla kuruduktan sonra pıt pıt diye alabilirsiniz onları. Benden bu da size bir trik olsun. Bilmiyorsanız ama bilmeyen olduğunu zannetmiyorum. Bu biraz kurusun, ikinci bak. Hemen inmeye başladı bak kirpikler. Az önce kıvırdım size ben daha. Yeto. Neyse biz kaşlarımıza geçelim bu sırada. Şöyle bir önce tarıyorum. Şu ton var ya kahve, küllü kahve gibi onunla yapıyorum. Şöyle bir çizgisini belirliyorum önce. Doldurmak istediğim yerleri sonra. Bu arada bana bir cilt önerisi, yani cilt hmm, cilt önerisi mi? Yeni cilt mi alacaksın kendine Gökçe? Sinirleniyorum ya. Çok asabi bir kız oldum son zamanlarda.
Oh, wow.
Gerginim. Cilt bakım ürünü cildime iyi gelecek. Bu şuradaki pısırıkları pısır pısır böyle sanki e, küçük bebeklerde olur ya hani terlerler böyle isilik mi denir? O gibi bir yüzümdeki şeylerden nefret ediyorum. Bak bir şu, şu bölgede var. Bakın. Bir de şuralarda var. Bir de genelde şu bölgelerimde oluyor. Niye bilmiyorum. Bir eskiden böyleydi ya, nazar değdi. Herkes cildin ne kadar güzel, ne kadar güzel dedi dedi. Gerçekten mahvoldu cildim. Bir de yaş aldıkça da değişiyor sanırım.
Hatta benim seneler sonra yirmi bak yirmi altı yaşına gireceğim Mayıs'ta, yirmi beş buçuk yaşındayım. Seneler sonra buramda bir sivilce çıktı. Ben şoka girdim. Hani nasıl olmuş olur böyle bir şey diye, o kadar alışkın değilim ben hani sivilceli bir yüze. Şanslıydım o açıdan. Mesela ablam bunu çekmiştir ama ben hani çekmedim çok şükür. Anneme çekmişim o konuda. Annemin de cildi temizdir. Ben burnumda allık. Şu bölgede allığı seviyorum. Şöyle koyu bir tonuma, bayağı koyu ama arkadaşlar. Bayağı koyu bir kahve. Aslında göz kalemi de çaktırmayın. Şöyle şöyle bakın. Bir de bana sorduğunuz şey dudaklarım dolgum değil arkadaşlar, dolgu falan yaptırmayı da düşünmüyorum. Çünkü ben bunu kalemle zaten de tam dudaklarım zaten çok küçük değil hani. Ama ben bunu bununla halledebiliyorum. O yüzden sürekli bana dudaklarımda dolgum var, kaç cc falan diyorsunuz. Yok. Sadece bunlar birer trik. Bakın şimdi. Tonu gerçekten çok güzel. Ve kargam, siparişim kargoya verilmiş. Bakın. Ne kadar doğal bir tonu var. Ve şuraya verdiğim efektten dolayı çok güzel duruyor. Dior'un şöyle bir kırmızı ruju var. Bende bayağı kırmızı, cart bir kırmızı. Bunu şöyle alıyorum. Bakın. Sadece buraya ve bu kadar. Şimdi gösteriyorum size. Hazır mısınız dostlarım? Bakın. Ne kadar güzel bir dudak. Yani ne kadar güzel bir dudak tonu oldu. Makyajım da bu şekilde. Hava inanılmaz iyi arkadaşlar bak. Öyle böyle değil. Çok güzel. Sanki bir bahara giriyormuşuz gibi. Umarım hep böyle devam eder. Yani bak kışı ben çok seviyorum. Evet, yaz insanı değilim ama havanın da şu açıklığı, havanın da şu açıklığı yani tadına doyum olmaz. Hani böyle ceket, kaban sezonunda olalım ama hava açık olsun derken kararmasın, karanlık olmasın, içimiz daralmasın değil mi? Hadi bakalım. <laughs> Gidiyorum ben, metroya bineceğim şimdi.
Gerisini bilmiyorum.
İçinde bir şey yok, süssüz.
Gökçe bu tuzsuz mu?
Süssüz. <laughs> Biz yine buluştuk.
Ben sandım ki gidiyor.
Ha, bitmiyor. Sen Taksim'deki gibi tramvay falan zaten ama değil. Şu şeyden bahsediyor arkamdaki.
İşlerimizi birkaç tanesi hallettik. Bugün her şeyimiz çok kısa sürüyor arkadaşlar. Pat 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 her şeyi hallettik bugün. Otobüsteyiz. Markete geldik ya, aşırı trafik vardı var ya, yollarda mahvolduk. Şundan bir şey alalım mı? Taşımayalım. Benim taşıyacak halim yok.
O kadar ne alacağım?
Sepet alalım ama.
Tamam ben buna geleceğim.
Başka bir şey yok. Bitti. Alışverişim bu kadar. Bir başta çektim, bir son çekip çekemedim ya. Kalabalık burası.
Kız en iyi kısmı tatlı olması.
Evet, tatlı yapacağız beraber bugün.
Evet.
Hello, biz geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biz? Tatlı yapacağız. <laughs> Bugün konumuz iki renkli sütlü irmik tatlısı arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşım istedi. Bana zorla dedi tatlı yapalım, tatlı yapalım. Ben dedim ki o zaman tamam irmik yapalım. Ben de uzun zamandır yapmamıştım. Hatta bu evi taşındık taşınalı yapmadım galiba. Hatırlamıyorum. Malzemelerimiz şeker, süt, irmik, vanilya, tereyağı çıkartacağım. Ee, çikolatalı sos. Bu şey normalde yok tariften. Ben üstüne çikolata sos yapıp dökmeyi seviyorum. Bir de kakao. Çünkü iki renkli olacak. Altına beyaz katın, üstüne de kakaolu katını koyacağız. Hadi bakalım. Şimdi bir litre sütü önce tencereye aktarıyoruz arkadaşlar. Ekliyoruz. Evet, şimdi dokuz kaşık irmik koyacağız içine. Ee, sonra da yine birebir ölçüde ben dokuz ya da on kaşık şeker koyuyorum. Normalde dokuza on iki yazıyor ama çok şekerli olması benim hoşuma gitmez. Zaten üstüne biliyorsunuz çikolata sosu olacak ekstra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Bir tane de benden olsun on at.
Hayır, o zaman.
Hadi hadi on olsun.
Senin, senin mi oluyor ya? Deli misin nesin? Bu, bu yüzden böyle arkadaşlar evde iş yapmıyor. Benden olsun bir tane daha ne ya? <laughs> Şişecek böyle makarnaya dönüşecek değil mi irmik tatlısı?
Mi atmıştın?
Şeker atıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi senden ol. Hadi bu senden olsun.
Hadi benden olsun.
Hadi. on. Hadi. Bunu şimdi karıştırıyoruz. Çırpıyoruz. Altında açalım. Bunlar pişip böyle e, o kendi halini alacak birazdan göreceksiniz. Şişecek ve böyle bütünleşecek. O zaman bunu alıyoruz ocaktan, vanilyasını ve tereyağını ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir paket vanilya ekliyoruz. Güzel koksun, vanilya kokusu olsun, çok yakışıyor bu tatlıya. Tereyağını da daha parlak ve daha böyle güzel görünmesi için, böyle güzel bağdaşması için kullanıyoruz. Bugün inanılmaz sıkıcı bir gündü benim için. Hiçbir işimizi halledemedik. Yani hallettik ama tam olarak istediğimiz şeyi elde edemedik. Yani birkaç yer uğraştık, uğradık, evet yaptık işlerimizi. Yani bir sonuç var ama istediğimiz sonuç olup olmadığı tartışılır. O yüzden Yani size çekebildiğim kadarını çektim. Dedik ki bari tatlı istedi Mihre. Bu arada gerçekten. Dedik ki bari tatlı yapalım beraber. Bu tatlıyı yediniz mi hiç daha önce? E, yediyseniz seviyor musunuz? Ne haliyle seviyorsunuz? Siz çikolata sosu yapıyor musunuz? Ben bunu kendi e, özgür irademle yapıyorum dediğim gibi ve ben seviyorum. Yani bence bu hali daha böyle tatlıyı üst level'e taşıyan bir şey oluyor. Sence?
Bence de.
Karıştır, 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 karıştır. Çalış, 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 çalış. O şarkı var ya bir tane, biliyor musunuz onu? Borcama ilk katını beyaz olarak, yani normal sade olarak, üstüne de kakaolu olarak koyacağım. Görürsünüz zaten çok güzel olacak. Aslında bunu ben eski evdeyken annemin kek kalıbı vardı. Benim yok. Yani şu an ben kullanmıyorum pek. Kek, kek de yaptım çok söylemez. O yüzden olmuyor. Eskiden kek kalıbına yapıyordum. Ters çeviriyordum. Öyle şekli görünüyordu. Ama burada borcam zaten saydam yani sonuçta. Bu borcamı niye saydam yapmışlar? İçi görünsün diye. Çok mantıklı.
Önemli olan görüntüsü değil, lezzeti.
Görüntüsü de önemli. Ben görüntüye önem veririm. Ağırlaştı bak.
Daha da katılaşacak herhalde bu.
Evet. Sütü komple çekecek sütünü.
Tamam.
Bak ses duyuyor musunuz? Bak şu ses çok hoş.
Bakayım.
Bak. Neden dibi tutmasın.
Hmm.
Bunun ne zaman olduğunu anlıyoruz. Birincisini söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Buharlara bak. Baloncuklar yapmaya başlıyor.
Pıt pıt yapıyor, pıt pıt.
Gördünüz mü? Bu oldu. Altını kapatıyoruz ve bak oldu bu. Muhallebi kıvamında. Gördünüz mü? Tatlımızın içine arkadaşlar bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Ve bir pakette vanilin koyuyoruz. Ben bunu karıştırıyorum, geliyorum. Tak bakalım nasıl parladı irmik, görüyor musunuz? Bu arada borcamı ısladım arkadaşlar. Islamamın sebebi de e, borcama yapışmaması tatlımız, tamam mı? Borcama yapışmaması için borcamımızı ısladık. Şimdi bunun yarısını bir miktar bunu koyuyoruz. Bölüyoruz. Diğer yarısını çünkü kakao ekleyeceğiz. Demiştim iki renkli olduğunu. Bunu yayıyoruz. Şimdi buna kakao ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Bir bakın, ben rengine göre yapıyorum. Şurası da görün. Rengine bakacağım. Açık geldiyse mesela biraz daha ekleyeceğim. Bakın mesela bence açık şu an bu. Biraz daha ekliyorum. Kakao koyunca bir tık daha koyulaşıyor şey. Ee, irmik. Çünkü şey gibi düşünün, un gibi düşünün bunu biraz. Evet, şimdi Mihri Hanım bize yapıyor çikolata sosunu. Bu çikolata sosu bekle bir. Bu çikolata sosu soğuyacak arkadaşlar. Tatlının üstüne dökecek. Tatlının üstüne dökeceğiz. Dolaba koyacağız. Ee, dolaba koyacağız. Soğuyacak. Zaten servis yaparken size gösteririm ben. Görüşürüz. Tatlı buzluğa koymuşum arkadaşlar. Bakın en altta beyaz. Şurada kahve, kakaolu. Üstüne de çikolata sosu döktük.
Bakın, gördünüz mü rengini? İki katlı. İki renkli pastamız. Hemen tadım testi yapıyoruz. O kadar güzel olmuş ki. Bak. O kadar güzel olmuş size anlatan, mutlaka bu tarifi deneyin. Hem çok pratik hem hafif sütlü bir tatlı olduğu için baymıyor. Çok iyi olmuş. Mutlaka deneyin. Mihri, sen ne düşünüyorsun? Nasıl olmuş sence?
Mükemmel. Çok beğendim.
Sen zaten çok seviyordun. Mihri'nin en sevdiği tatlardan biri.
Ben bu tatlıyı ne diyorum biliyor musun?
Hı.
İşte yaralarımıza şifa alacak tatlı bu.
<laughs> Yaralarım sardı. Yaralarım, yaralarım sardı diye.
İlaç, ilaç.
O zaman bize afiyet olsun. Umarım bugün benimle geçirdiğiniz günden e, mutlu olmuşsunuzdur arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarda e, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. E, nasıldı günümüz, tatlımızı deneyen var mı, bilen var mı, yoksa işte deneyecek olan var mı, mutlaka yazın ve nasıl görünüyordu sizce onu da yazın. E, sizin için böyle günlük yine bir vlog çektim. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız mutlaka bir çana bir tıklatın. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu vlogumuz da bu kadardı. Görüşmek üzere.